Herkese merhaba. Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gülüm ve Barış Baktaş'la ilgili bir video getirdim. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak bana daha fazla destek olabilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Televizyondaki sıra dışı kariyeri ve Real Life gibi başarılı dizilerdeki rolleriyle tanınan ünlü Türk oyuncu Gülüm, sosyal ağlarından paylaştığı yürek parçalayan bir mesajla takipçilerini ve eğlence dünyasını şok etti. Kamuoyunda her zaman ihtiyatlı ve çekingen bir imajı koruyan oyuncu, yakın zamanda birçok hayranını şokta bırakan kişisel bir trajediyi paylaştı. Duygusal bir paylaşımda Gülüm, acı bir deneyimi anlattı, çok sevdiği yavru kedilerinin kaybı. Ancak tartışmalara yol açan açıklama, Gülüm'ün eşi ve sinema partneri olan ünlü oyuncu Barış Baktaş'ı bu trajediden dolaylı olarak sorumlu tutmakla suçlamasıydı. Gülüm, duygu yüklü mesajında şunları yazdı. Bebeğim Barış Baktaş yüzünden öldü. Kendimi asla affetmeyeceğim. Bu trajediye onun dikkatsizliği sebep oldu. Sevincim olan minik yavru kedilerim önlenebilecek bir kaza nedeniyle çok erken öldü. Trajedi, ne oldu? Gülüm'ün ifadesine göre, ailesinin vazgeçilmezi haline gelen küçük kediler, evlerindeki bakımsızlık nedeniyle trajik bir kadere maruz kaldı. Oyuncu, yaşanan talihsiz olaylar sırasında yanlışlıkla kedi yavrularının ölümüyle sonuçlanan kazaya Barış Baktaş'ın sebep olduğunu anlattı. Olayın kesin koşulları hakkında ayrıntılı bilgi vermese de, daha fazla önlem alınsaydı bunun önlenebilecek bir şey olduğunu açıkça belirtti. Gülüm, sosyal medyada küçük meleklerini kaybetmenin kendisini ne kadar perişan hissettiğini ve kaçınılabilir bir hata olarak gördü. Bu durum nedeniyle acıya katlanmanın nasıl daha da zorlaştığını ifade etti. Yavru kedilerin fotoğraflarını ailesiyle paylaşan Gülüm, paylaşımında, "Bunu hak etmediler. Çok küçüktüler, çok çaresizdiler," diye ekledi. Barış Baktaş'ın tepkisi, sessiz ağıt. Barış Baktaş ise eşinin suçlamalarına ilişkin kamuoyuna açıklama yapmadı. Oyuncunun yaşananlardan derinden etkilendiği bildirilse de Baktaş, duruma ilişkin sessiz kalmayı tercih etti. Çifte yakın kaynaklar, aktörün kendisini suçlu ve perişan hissettiğini ancak daha fazla tartışma yaratmamak için bu konu hakkında kamuoyunda konuşmamayı tercih ettiğini öne sürüyor.
Bu sessizlik, şimdiye kadar sağlam ve sevgi dolu birliktelikleri ile tanınan çiftin ilişkilerine dair dedikoduları alevlendirdi. Hem beyaz perdede hem de gerçek hayatta aralarındaki kimyaya hayran olan her iki oyuncunun takipçileri de durum konusunda bölünmüş durumda. Bazıları Gülüm'ün acısını ifade etme biçimini eleştirirken, bazıları da onun evcil hayvanlarına duyduğu derin sevginin farkında olarak ona sempati duyuyor. Hayran desteği ve paylaşılan acı Gülüm'ün gönderisi kısa sürede sosyal medyada tartışma konusu haline geldi. Ve takipçilerinden destek ve taziye dalgasına ne